Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bakın şimdi de Kalkulus 2'de kapalı türetme nasıl oluşacak onu göstereceğim size. Şimdi iki değişkenli fonksiyonları ele alalım arkadaşlar. Z eşittir elimde f x virgül y şeklinde bir fonksiyon vardı bu zamana kadar. Doğru mu? Yani hep z'i x ve y cinsinden bir fonksiyon olarak tanımlıyordum. Şimdi ise şunu istiyorum arkadaşlar. Bakın aynı yapıyı koruyacağım. Şimdi ise şunu istiyorum. Artık elimdeki yapı şöyle olsun. F x, y, z eşittir 0 şeklinde olsun. Şimdi bakın burası da yine 3 değişkenli bir fonksiyon değil arkadaşlar. Bunu şöyle düşünmenizi istiyorum. Eğer ben bunu şu şekilde tanımladıysam, şimdi bununla alakalı kapalı fonksiyon teoremi vereceğim bir sonraki videoda. Eğer z mesela çekildiğinde x ve y'nin bir fonksiyon olarak çekilebiliyorsa bu kapalı fonksiyondan, o zaman ne diyeceğim? Diyeceğim ki gerçekten de bakın iki değişkenliymiş diyeceğim. O zaman burada anlattığım mantığın aynısını buraya uyguluyorum. Bize verilen bir denklemde, bir eşitlikte eğer z'yi çekmek, yani z x ve y'ye bağlı olduğunu biliyoruz mesela. Ama z'yi çekmek çok zor ya da mümkün değilse hiç çekmeye uğraşmıyoruz arkadaşlar. Yalnız bırakmaya uğraşmıyoruz. Ne yapacağım? Kapalı fonksiyon olarak onu ele alacağım ve onun üzerinden bir mantık geliştireceğim. Peki kalkulus 1'de ne dedik? Dedik ki iki tane bir formül yapısı vardı. Bir formül yapısı vardı. Bir de mantık yapısı vardı bu işin. Aynı şeyler korunuyor olması gerekiyor. Bakın nasıl korunuyor. Yine aynı şekilde zincir kuralını uyguluyorum arkadaşlar. F fonksiyonu üzerinden şuradan bunu türetiyorum. Nasıl türetiyorum bakın. Neye göre türev alalım? Mesela benden şunu istesin başlangıçta. Z'nin x'e göre türevi nedir? Bakın burada neydi? Y'nin x'e göre türevini istiyordu. Y'nin türevi diye. Ama burada iki değişkenli olunca şunu da isteyebilir. Z'nin y'ye göre türevini de isteyebilir. O zaman tek tek bulalım. Z'nin x'e göre türevini istemesi ne demek? X'e göre türev al diyor. Tamam. Zincir kuralını uygulayarak türev alıyorum. Bakın buradan. Nasıl oluşacak? Şöyle oluşacak. Şöyle oluşacak. F'in x'e göre türevi çarpı ne olacak arkadaşlar? X'in x'e göre türevi. X'in x'e göre türevi artı f'in y'ye göre türevi çarpı ne olacak arkadaşlar? Y'nin x'e göre türevi artı f'in z'ye göre türevi, düzeltiyorum şurayı, çarpı z'nin x'e göre türevi olmuş olacak arkadaşlar. Umarım gözüküyordur. Hatta şurayı şöyle yazabilirim. Şunları da şöyle yazmamda da hiçbir mahsur yok arkadaşlar. Bakın. Eşittir neymiş? Sıfırın türevi x'e göre 0. Şimdi aynı mantığı uyguluyorum. X'in x'e göre türevi neydi arkadaşlar? Farklı bir kalemle göstereyim. X'in x'e göre türevi neydi? 1.
Y'nin x'e göre türevine x ile y bağımsız değişkenler, z bağımlı. Bakın öyle kabul ediyorum. Z, x ve y'ye bağlı. X'e ve y'ye göre türev soruyorum. O zaman x ve y bağımsız değişken, z bağımlı değişken. Ve burası 0 olacak. Z'nin x'e göre türevi nedir? Zaten onu bulacağım. Dolayısıyla burası 0 oldu. Z'nin x'e göre türevi dediği zaman eksi, lütfen iyi izleyin. Bunu diğer tarafa attım yine. Fx bölü fz şeklinde aynı buradaki yapıya benzer. Bakın yine çapraz eksi var. Zincir kuralından geliyormuş demek ki. F'in x'e f'in z'ye diye. Ne oldu arkadaşlar? Formülümü oluşturdum. Çok güzel oldu hem de. Bir de ne oluşturalım? Aynı buradan y'ye göre türev alalım. O zaman f'in önce ne olacak? X'e göre türevi ilk değişkene göre çarpı x'in y'ye göre türevi artı f'in y'ye göre türevi çarpı y'nin y'ye göre türevi artı f'in z'ye göre türevi çarpı z'nin y'ye göre türevi eşittir. 0'ın türevi de y'ye göre 0. Yine bakıyorum. X'in y'ye göre türevi ne olacak arkadaşlar? 0. X bağımsız değişkende. Y'nin y'ye göre türevi 1. Z'nin y'ye göre türevi zaten onu soruyor. Dolayısıyla Z'nin, umarım gözüküyordur. Z'nin y'ye göre türevi dediği zaman bu sıfırdı. Bunu diğer tarafa attım. Eksi de geldi. F'in y'ye bölü f'in z'e şeklinde. Arkadaşlar gerçekten de formülümü oluşturmuş oldum. Umarım anlaşıldı. Bir de olayın ne mantığı olacak? Olayın şu mantığı olacak ikinci kısımda. Z'in içinde x ve y var. Hiç formülü kullanmadan. Bakın hiç sıfıra falan eşitlemeden tekrar söylüyorum. Kapalı fonksiyonlarda sıfıra eşitlemek zorundayız. Ona göre işlem yapacağım. Formülizasyon ona göre çıkıyor. Ne yapacağım? Direkt üzerinden türev alacağım. Z'nin içinde x ve y olduğu gerçeğini kullanarak. Nasıl anlayacağız bunu? En güzel şöyle anlayacağız arkadaşlar. Örnek üzerinden. Bakın örneğimiz şu. Hemen kontrol edelim. Basit bir örnek. Eğer z, x ve y'nin bir fonksiyonu olarak, bak bana söylemiş. X kare artı y kare artı z kare eşittir bir denklemini sağlıyorsa, lütfen şuna dikkat edin. Bu denklemi sağlıyorsa z'nin x'e ve z'nin y'ye göre türevini soruyor. Şimdi z'nin x ve y'nin bir fonksiyonu olarak tanımlamış ya arkadaşlar. Burada birisi diyebilir, hocam buradan z'yi ben çekebilirim zaten. Doğru ama çekmeden kapalı fonksiyon olarak görmek istiyorum. Yani şöyle arkadaşlar. Birinci yol formülle. Formül ne diyordu? X kare artı y kare artı z kare eksi 1 eşittir 0. Bir kere bunu bir 0 eşitle. Yani bunu f, x, y, z eşittir 0 şeklinde yaz. Bunu yazdıktan sonra olay şuydu. Mesela z'nin x'e göre türevini mi soruyor? Z'nin x'e göre türevi eksi f'in x'e f'in z'ye göre türevi olacak. Eksi f'in x'e göre türevini y ve z'yi sabit alıyorsun. X'e göre türev alıyorsun. Ne olacak? 2x. F'in z'ye göre türevine 2z. Yani cevap eksi x bölü z'miş. O zaman dz bölü dy'yi sorduğunda da ne yapacağım arkadaşlar? Eksi fy bölü fz'den eksi F'in y'ye göre türevi 2y yine 2z eksi y bölü z olduğunu görüyorum. Çok da basitmiş. Ama ben bakın ben burayı istiyorum arkadaşlar sizden ikinci yolu. İkinci yolda şunu istiyorum. Arkadaşlar tekrar yazacağım ifadeyi. Hiç sıfır eşitlemeye falan gerek yok. Neyse ifade öyle kalsın. Eşittir 1. Gerçeğim şu. Z, X ve Y'ye mi bağlıymış arkadaşlar? Biliyorum ki Z'nin içinde X ve Y var. Şimdi bana şunu soruyor. Z'nin X'e göre türevini bul diyor. Hay hay. X'e göre türev alıyorum. Her taraftan, eşitliğin her iki tarafından X'e göre türev alıyorum. Ama hangi gerçekle? X'e göre türev alıyorum. X bağımsız değişken, Y bağımsız değişken, Z bağımlı. Yani X ve Y'ye göre. Yani Z'nin X'e göre türevi 0 değil. Ama Y'nin X'e göre türevi 0. O zaman X'e göre türev alıyorum. 2x olacak burası. Artı, bakın yazıyorum bilerek. 2 y karenin türevi ne? 0. Artı, şimdi lütfen iyi dikkat edin. 2 başa gelir. Z üzeri 1 bir tane azaltılır. 2 bir tane azaltılır. Çarpı, artık şöyle yazamam bakın bunu. Z'nin üssü diye yazamam türev. Niye? Çünkü çok değişkenli fonksiyonlardayım. Neye göre türev diyorsa onu yazacağım. Z'nin x'e göre türev diyorum o zaman. Çünkü onu soruyor. Eşittir 1'in türevine 0. Bakın. Gerçekten bu gerçek üzerinden bana neyi soruyor şimdi? Z'in x'e göre türevini mi soruyor? Bakın attım diğer tarafa, ikileri sadeleştirdim. Eksi x bölü z olduğunu görüyorum. Burada tabii şunu da yazması lazım. Z farklı 0 olmak üzere demesi gerekiyor. Falan filan. Umarım anlaşıldı. Peki aynı şekilde aynı mantıkla şunu da yazabilir miyim? Yine bunun üzerinden y'ye göre türev alayım. X karenin türevi nedir y'ye göre? 0 artı y karenin türevi 2y artı z'nin içinde y de var. 2 başa geldi. Bir tane azaldı çarpı z'nin y'ye göre türevi. Eşittir 1'in türevi 0. Gerçekten z y'yi çekersen eksi y bölü z olduğunu yine görmüş oluyorsun arkadaşlar. Bakın aynı yapı korunmuş oluyor. Umarım anlaşıldı. Umarım anlaşıldı. Çok kısa sadece şöyle bir şey göstereceğim. Mesela e üzeri x, y, z artı z kare çarpı sinüs x artı y kare artı x eşittir kosinüs x dedi mesela arkadaşlar. Şimdi buradan istiyorum ki ise z x ve y'ye bağlı olmak üzere z'nin x'e göre türevini bulun diyorum. Artık ben formülden yapmanızı istemiyorum arkadaşlar. Şunu istiyorum. Z'nin x'e göre türevi. Lütfen bir bakın. X'i çekmek kolay mı? Hayır. O zaman hemen bunu kapalı fonksiyon olarak kabul et. Z'nin x'e göre türevi nasıl bulunur? Şöyle de yazma. Z'nin x'e göre türevi eşittir deme. Çünkü daha bulamadık. Ne yapacağım? Direkt x'e göre türev alıyorum. X'e göre türev. Y sabit. Z'nin içinde x var. Bakın lütfen dikkat edin. Üstel ifadenin türevi neydi? Üstün türevi. O zaman şöyle olacak bakın arkadaşlar. X çarpı y çarpı z'nin türevi. Ama neye göre? X'e göre. Ha, o zaman burada çarpımın türevi var. Y sabit. Bakın y'yi şöyle dışarı atayım. X çarpı z var. X çarpı z. Birincinin türevi 1 çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi bakın arkadaşlar. Umarım oluyordur.
Çarpı üstel ifadenin türevi nasıl alınıyordu? Üstün türevi çarpı kendisi e üzeri x, y, z artı z kare sinüs x. Z'nin içinde de x var. Sinüs x'in içinde de zaten x var. O zaman çarpımın türevi. Birincinin türevi yani z karenin türevi 2 tane z çarpı zx çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi sinüs x'in türevine kosinüs x artı yine farklı kalem yapalım. Y kare diyor. Y karenin türevini arkadaşlar x'e göre 0. X'in türevine 1 eşittir. Kosinüs x'in türevine eksi sinüs x. Evet, gidin buradan z'nin x'e göre türevini yalnız bırakın. Soruyu çözmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Çok oldukça kolay aslında. Oldukça da zevkli bence. Ama mantığını anlarsanız, yoksa işkence haline gelebilir şu mantığı anlamak. Evet, soruların içerisinde daha göreceğiz. Bir de kapalı fonksiyonlar teoremini verelim. Ama ne zaman? Diğer videomuzda buluşunca. Görüşmek üzere.